Evet arkadaşlar, hoş geldiniz yeniden. Bugün sizlerle birlikte bir taktik oluştururken en önemli detaylardan biri olan kadro iskeletleri hakkında konuşacağız. İyi bir kadro iskeleti nasıl kurarsınız? Bir taktiğinizi yaparken bunu nasıl buna entegre edebilirsiniz? Bundan bahsedeceğiz. Öncelikle nedir bu iskelet? Aslında bu iskelet denilen şey olabildiğince uyumlu üçgenler kurmaktır oyunda. Bunu yaparken de aslında o iskelet dediğimiz kavramı takımın boydan boya bir şekilde ilerlemesidir. Bu bölümümde ben her bölümde farklı bir yapıdan bahsedeceğim. Bu bölümde bekimin, orta sahamın ve kanat oyuncumla bir iskelet kuracağım. İlerleyen bölümlerde altı numaram, forvetim ve orta sahamla ilgili de bir iskelet olacak. Stoper altı numara ve sekiz ile ilgili de bir iskelet olacak. Bütün pozisyonlardan aslında boydan boya bu üçgenlerden bahsedeceğim. Ama öncelikle benim en fazla sevdiğim, kurduğum üçgen taktiklerimde de çok fazla kullandığım ve şu anda da modern futbola çok uyan bir e, üçgen yapısından bahsedeceğim. Bu da dediğim gibi bekim, orta saham ve kanat oyuncumdan olacak. Bunun özellikle modern futbola en fazla uymasının sebebi de şu. Şu anda modern futbola baktığımızda beklerin inverted back, yani aslında içe geçen sahte bekler çok popüler şu anda. Modern futbolun bekleri dendiğinde akla ilk bu geliyor. Orta sahalarda en az bir oyuncunun böyle bir üçlü orta sahada ofansif olduğunu görebiliyoruz. Arsenal'e baktığımızda bu Ödegaard oluyor, tam bir Mezzala. City'ye baktığımızda City bazen çift sekizle bile oynayabiliyor. Çift sekiz, yani hücumcu sekizle oynayabiliyor. Bütün takımlarda bu bulunuyor. Ve bunu da aslında şu şekilde kaldırıyoruz. Şimdi buraya bir Mezzala getirdiğimiz, özellikle Mezzala hücum getirdiğimizde Mezzala dediğimiz kavram aslında half space'lerde oynayan oyuncudur. Yani bu Mezzala aslında benim oku takip ettiğimizde şu bölgede oynuyor. Bu bölgenin içinde oluyor. Şimdi Mezzala'mız bu bölgedeyse ve hücumcu bir rol, özelliği hücum. Yani biz zaten bu oyuncudan hücum bekliyoruz. Defansif bize zafiyet getirecek. Ne olursa olsun getirecek. Şimdi bu oyuncudan defansif bir zafiyet almamamız gerekiyor. Ve bu oyuncu burada geniş bir alanda oynuyor aslında. Ve bu bizim geçiş savunmamızda da bize bir dezavantaj sağlayabilir. Çünkü bu oyuncu hücuma odaklanıyor. Arada ceza sahasının içine bindiriyor ve bu alanda bir boşluk bırakıyor. Bu alandaki boşluğu biz nasıl değerlendireceğiz? Ve özellikle mesela boşluk bırakıyor. Sadece geçiş savunması olarak düşünmeyin bunu. Şu şekilde de düşünebilirsiniz. Siz oyun kurma takımısınız. Derinden oyun kuracaksınız. Mezzala'nız derinden oyun kurmaya gelmez. Siz eğer burada bir derin oyun kurucu kullanırsanız, ofansif oyun kurucu kullanırsanız bu oyun kurucu rolü olduğu için bu alanlarda bulunacaktır. Ama Mezzala bu alanda bulunmaz. Mezzala bir oyun kurucu rolü değildir. O yüzden aslında sizin bu bölgede oyun kurarken de bir tane oyuncu ihtiyacınız olur. Bunu da işte bekten getiriyoruz. Aslında bu yüzden de şu anda beklerin inverted olmasının sebebi. Bir diğer sebebi de beklerin inverted olmasının Eğer siz bekinizi çizgi açarsanız, bu alanlara gelirseniz arkada çok büyük boşluk yaratıyorsunuz. Ve siz bu boşluğu yarattığınızda da sizin bu boşluğu aslında orta sahada kapatmanız gerekiyor. Ve sonra da aslında şöyle bir denkleme geçiyor. Şimdi sizin bek oyuncunuz var. Bek oyuncusuyla ileride beşli bir hat kurdunuz. E, orta sahanızda bu yüzden savunmatik kurmak zorunda kaldınız. Şimdi sizin bek oyuncunuz hücumcu oldu. Orta saha oyuncunuz savunmacı oldu. E sonra rest defense'e geçtiğinizde bu bek oyuncusu geriye dönecek. Geriye dönerken açı hadi orta sahanız kapattı. Ama sonuçta siz arka dörtlüde bir tane hücumcu bir oyuncu kullanıyorsunuz. Defansif zafiyet kullanıyorsunuz. Aslında o yüzden mentalite olarak defans oyuncularıyla defans yapalım, hücum oyuncuları da hücum kuralım. Ve en yetenekli ayaklar orta saha oyuncuları olduğu için yani bir oyunu Ödegaard çok daha iyi açar. Yani yetenekli bir Mezzala, yetenekli bir orta saha oyuncusu oyunu çok iyi açabilir. Aslında bu yüzden de oyunun oyunda ve futbolda bu ideal bir iskelet oluyor. Bir Mezzala kullandık. Şimdi Mezzala'nın burada boş bıraktığı yere dediğim gibi inverted back de kullanacağız. Burada bir sahte bek getirdim hemen. Sahte bek destek yapalım. Bir de bir kanat oyuncumuz var. Kanat oyuncusunu da aslında şundan dolayı kullanıyoruz. Şimdi Mezzala'm benim bu bölgeye geldi. Kanat oyuncusu bu bölgede. Burada da sahte bekim geldi. Şimdi sahte bekim geldi. Burada başka bir rol kullanırsanız, mesela kanat forvet kullanırsanız kanat forvet de bu half space'e girmeye çalışıyor. Ters ayaklı kanat oyuncusu da buraya girmeye çalışıyor. Burada aslında iki oyuncunun çakışması sonucu alıyor. E beki de siz içeriye soktunuz. Bekten genişlik vermediniz. Genişlik verebileceğiniz oyuncu da anında burada kanat oyuncusu oluyor. Aslında bu yüzden bu iki rol birbirini çok iyi tamamlıyor. Kanat oyuncusu bu bölgede, Mezzala bu bölgede, bekimiz de bu bölgede. Yani aslında siz bu şekilde bunu e, diğer tarafta da yaparsanız siz oyun kurulumunda, burada da ön liberomuz olsun. Oyun kurulumunda şöyle bir noktaya geliyorsunuz. Aslında iki üç beşi kurmuş oluyorsunuz. Burada daha farklı gizli libero kullanırsınız. üç iki beş kurursunuz. Ama buradaki o hattı kurabilmeniz açısından bu çok önemli oluyor. Yani dediğim gibi inverted back, Mezzala ve kanat oyuncusu aslında bütün oyunculardan alabileceğiniz verimi çok üst düzeye çıkarıyor ve bu oyuncular birbirlerinin pozisyonlarına basmadığı için de buradan güzel bir iskelet kurabiliyorsunuz. Ve bu sizin defansif zafiyet yaşamanızı da engelliyor. Çünkü beklerinizi çok ileri çıkarmıyorsunuz. Bekleriniz zaten bu bölgede oluyor. E Mezzala'nın en büyük sıkıntısı, Mezzala kullanmanın en büyük sıkıntısı orta sahada sizi alanı boş bırakmasıdır. E burada bek oyuncusu o boş alanı kapatıyor. Ve diğer alanda eğer bekinizde de siz orta alanı kapatırsanız bu sefer genişlik problemi yaşarsınız. Genişlik problemi de burada kanat oyuncusu kapatıyor. Aslında bu bütün bu roller birbirine çok uyumlu bir şekilde geliyor. Heh, bir de mesela üçgen kurarken tabii bu çok artık olayın ince detayı oluyor ama ben olmasını savunuyorum. Eğer böyle ben illa böyle tactical bir genius olacağım, on numara taktik yapacağım, böyle hani Ders kitaplarına konu olacak şekilde taktikler yapacağım derseniz üçgenlerinizde destek, savunma ve hücum bulundurmaya çalışabilirsiniz. Bu da bunu şu şekilde yapabilirsiniz. Sahte bek savunma, mezzala hücum ve kanat oyuncusu destek kullanırsanız burada da aslında dengeli bir yapıya sahip olmuş olursunuz. Dediğim gibi mezzala, kanat oyuncusu ve sahte bek çok birbiriyle uyumlu olan rollerdir. Burada sahte bek yerine aslında siz standart bek savunma kullanıp bunu da içeri alabilirsiniz. Daha dar alanda oyna ve topla içeriye kat et talimatı verirseniz bu sizin oyuncunuzun gene sahte bekleşmesine sebebiyet verecektir. Tabii bir sahte beke göre daha az orta sahada bulunacaktır. Aslında bu şöyle bir şey oluyor. Diğerinde siz oyuncu hard coded bir şekilde sen burada olman gerekiyor diyorsunuz. Diğerinde oyuncu hani asıl görevi buralarda durmakken sen birazcık daha darda dur diyorsun. Aslında birazcık daha ikincil oluyor. Burada olun, oyu, burada olunca oyuncu daha özgür bir şekilde bunu kuruyor. Ben bunu genelde iki üç beş kuracaksam standart bekle kurmayı tercih ediyorum. Çünkü standart bek dediğim gibi tam bu orta sahanın yani direkt çizgisinde değil, birazcık daha kanatlara geniş yayılıyor şeklinde oluyor. Eğer siz iki üç beş kuracaksanız, iki tane sahte bek kurarsanız sizin bütün bu ön hattınız birbirine çok yapışık oluyor. Birbirlerine çok şey oluyorlar ve bu geçiş oyunda sizin kanatlardan zafiyet yaşamanıza sebebiyet verebiliyor. Ama siz eğer üç iki beş kuracaksanız, burada bir gizli libero kullanacaksanız bu sefer de sahte bek kullanmanız gerekiyor. Çünkü kanat oyuncularınızın bu orta saha alanını kapatması gerekiyor. E zaten o defansif genişliği stoper hattından sağlıyorsunuz. Aslında gene yani hem hücumda hem de defansta bir genişlik sağlamanız gerekiyor ki bu alanları iyi parselize edebilin, bu alanları iyi savunabilin. Ama dediğim gibi iskeletim şu anda orta saham, kanat oyuncum ve bekten üzerine kuruluydu. O yüzden çok da olayı dağıtmak istemiyorum. Bek oyuncusunu dediğim gibi eğer iki üç beş kuruyorsanız daha dar alanda oyna ve topla içeriye kat et talimatı ile birlikte bu şekilde de kullanabilirsiniz. Mezzellalarıma ben her zaman şu talimatları vermeyi severim. Daha çok şut çek ve daha fazla dribbling yap talimatını vermeyi severim. Bu da aslında şey diyebilirsiniz, ben işte tiki taka kuracağım, ben işte oyuncu yani pas oyunu oynamak istiyorum. Gene de olsun, çünkü bu aslında bu şey demek değil. Oyuncuya sen asla pas verme, topu aldığında sür ve vur demek değil. Sadece oyuncu birazcık daha teşvik ediyorsun. Birazcık daha şey yapıyorsun. Bu şöyle bir şey. Messi'niz var. Ya Messi'ye diyorsun ki sen, ya Messi'ye şey der misin? Sen topu ayağında tutma der misin? Demezsin. Messi topu ayağına geldiğinde istiyorsa dribbling yapsın, istiyorsa şut çeksin, istiyorsa derine pas oynasın, istiyorsa uzun top vursun. Bunu istersin. Çünkü o yetenekli oyuncu. Ha, sen o Barcelona takımında dersin ki diğer oyunculara, siz kısa pas yapın ama top Messi'ye, sen özgür davran ya. İşte Mezzala diyebileceğimiz oyuncu böyle bir özgürlüğe sahip olacak. Zaten takımınızın açık ara hücum konusunda en yetenekli oyuncusu olması gerekiyor. Ve ona da ben olabildiğince özgürlük sağlıyorum. Daha fazla dribbling yap ve daha çok şut çek talimatıyla.
Kanat oyuncumu da ekstra ben top oyuncudayken de topla geniş alanda oyna talimatı vermeyi seviyorum. Ama top oyuncudayken topla içeriye kat et talimatı da verebilirsiniz. Heh, mesela şunu da kullanabilirsiniz. Bu da aslında ilginç bir yöntemdir. Bazen mezzellanıza topla geniş alanda oyna ve kanat oyuncunuza da topla içeriye kat et talimatları verebilirsiniz. Bu aslında şu anlama geliyor. Mezzellanız kanat oyuncusu olacak, kanat oyuncunuz kanat forvete dönecek anlamına gelmiyor bu. Bu şu anlama geliyor. Oyuncular normalde parselizasyonu burada yaparken top oyuncunun ayağına geldiğinde bu mezzella birazcık daha kanada doğru yeltenecek, içeri doğru girmeyecek. E bu kanada doğru yeltendiğinde de kanat oyuncusu içeri doğru yeltenecek. Aynı şekilde kanat oyuncunun da top ayağına geldiğinde topla içeri kat edeceği için ondan boşalan boşluğa da mezzellanız gelecek. Aslında bu şekilde de gene birbirlerinin tersi, yani birini top ayağındayken içeriye kat et, diğerine top ayağındayken dışarıya kat et, geniş alanda oyunu talimatı verirseniz bu topsuz alanda bu iki oyuncunun aslında birbiri etrafında dönmesine ve birbirinin pozisyonlarına girmesine sebebiyet verecektir. Bu da aslında akışkan bir futbol oynamak istiyorsanız çok idealdir. Ama onun yerine ben genellikle mezzellalarım zaten gol yollarında iyi olduğu için mezzellamı daha çok ceza sahası içinde tutmak isterim. Top ayağındayken geniş alanda oynamamasını isterim. Daha çok içeri girsin. Kanat oyuncum da tamamen genişliği versin. Gerekiyorsa da uzak direğe ortasını yapsın ve orada santroforu golle buluştursun. Ya da mesela burada bir iki yönlü bekiniz varsa da içeriye sonradan girecek bir orta saha oyuncusunu gol yoluyla buluştursun isterim. Ama tabii bunlar gene dediğim gibi nasıl yapıda oyunculara sahip olduğunuza göre değişir. Mesela çok harika bir pas kalitesine sahip bir mezzellanız vardır ama ceza sahası içinde soğukkanlılığı çok düşüktür ve siz o oyuncudan gol bulamıyorsunuzdur. Ondan gol yükü çekemezsiniz. O zaman kanat oyuncunuzu topla içeriye kat et talimatı verirsiniz. Kanat oyuncunuz da golcü bir oyuncudur. O içeriye kat eder. Mezzella da daha çok burada ofansif alandaki oyun kurma işlerini görür. Aslında yaratıcı oyuncu olur, bitirici oyuncu olmaz. Ama dediğim gibi bu total bütün takım e, oyuncularınız ve rollere göre değişmeli bir şekilde göstermeniz gereken bir değişkenliktir. Kanat oyuncusu benim çok sevdiğim bir roldür. Çünkü çok özgürdür. Birçok şeyi yapabilirsiniz kendisine. Özellikle mesela orta açmalı bir yapınız varsa ben uzak direğe ortaya şiddetle tavsiye ederim. Uzak direğe olan ortalar çok daha işe yarıyor. Eğer birazcık daha defansif bir yapı yapmak istiyorsanız, kanat oyuncularınız birazcık daha beke yardımcı olsun istiyorsanız uzaktan orta yap talimatını kullanabilirsiniz. Bu da bu arada kötü bir talimat değildir. Çünkü Aslında şudur. Siz mesela hava toplarında diyelim pivot santraforla oynuyorsunuz ve pivot santraforunuz çok iyi. Mesela ben Fenerbahçe kariyerimde Luka böyle bir oyuncuydu. Ve ona orta açtıracağım zaman ben aslında dönem dönem uzaktan orta aç talimatını kullanıyorum. Çünkü aslında bu da şöyle. Siz mesela geçiş hücumuna giriyorsunuz. Geçiş hücumundasınız. Daha rakip defansı buraya yerleşmemişken siz de içeri kat etmekle uğraşmadan uzaktan ortaya açıyorsunuz ve defansı gafil avlıyorsunuz. Eğer kanat oyuncusu içeri zorlayarak açacaksa bu daha çok e, burada üçüncü bölgede yerden orta yapılı bir taktiğiniz varsa işinize yarayacaktır. Çünkü kanat oyuncusu burada driblingle içeri doğru girecektir ve buradan altı pasa pasını çıkaracaktır. Yani genel böyle aktif bir pozitif bir futbol oynamak istiyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Ama daha ben sonuç odaklı bir futbol oynamak istiyorum diyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Hiç de yani modern futbola e, kötü etkileyecek bir oyun stili değildir. Geçiş oyununda çok rahat bir şekilde sizin gol bulmanızı sağlar. Geçiş oynayan takımların bunu sıklıkla yaptığını görebilirsiniz. Direkt uzaklardan, bu bölgeden daha defans e, yerleşemeden ortalarını açar. Bunları da kullanabilirsiniz dediğim gibi. İlk bölümde iskelet olarak bu üçlü sisteminden bahsettim. İlerleyen bölümlerde de farklı iskeletlerden, farklı pozisyonları nasıl bağlarız, bunların hepsinden bahsedeceğim.